Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay.
Ben de Güneş.
Çekiç ve Gül bir Behzat Ç. hikayesinin 3. sezon 3. bölümüyle devam ediyoruz. Açık söylemem gerekirse ben bu sefer kişisel olarak Behzat Ç'yi övmeye değil gömmeye geleceğim. Bence çok kötü bir bölümdü. Çok canımı sıktı yani. Bölüm sıkıcı değildi. Benim canımı sıktı.
Hikaye bakımından gidersen evet. Yani ortada bir kopukluk ve bağlama sorunu var. Yani bağlayamadı yani geçmişe hikayeyi doğru düzgün.
Evet.
Ama hani ne demiştik geçen bölüm, Behzat'ın biraz duygu vermesi lazım. Hani hiçbir şey anlamıyoruz falan dediğimiz noktada 3. bölümde artık devreye girmiş oyuncular, oyunculuk görüyoruz.
Hı hı.
O bakımdan iyiydi. Ama dediğin gibi hani konunun bağı önceki sezonlarla kopukluk, bayağı araya giren zaman hani onu toparlayamamış gibi duruyor.
Bu arada yani ben spoiler uyarımızı da vermek istiyorum. Çünkü birazdan söyleyeceklerimiz çoğunlukla spoiler içeriği olacak. Eğer bölümü izlemediyseniz izleyip gelin, izlediyseniz yolumuza devam ediyoruz diyerek başlıyorum. Ve ilk söyleyeceğim şey de abi ortada bir cinayet de var bu bölümde. Ama ya bütün bölüm şey gibi sanki karikatür gibiydi yani o kısım.
Evet, o kısım karikatür. Ya ama bu Behzat'ın önceki sezonlarında da olan bir şey.
Bu kadar değildi ya.
Yo, bu kadardı.
Hiçbir şey olmadı ama yani. Bütün gün oradalardı ve hiçbir şey olmadı orada.
Yani bu dediğim gibi Behzat'ın yani o arka fonda devam eden cinayet büro işleri bazen karikatürize kullanılıyordu. Yani Harun'un kapı açarken söylediği laflar gibi mesela. Hani kapı çalarken yani bunu kullanmayı seviyor.
Ya. Abi o komikti. Bu komik de değildi.
Ha işte komik olduğunu düşünmüşler bu sahnenin.
Evet.
Fena değildi işte. Herkesin işte ben kaç yıllık cinayetçiyim diye girip işte kusacak gibi olup çıkması falan.
3 bölümdür Kamil esprisi yapıyorlar.
Evet, o Kamil biraz, kim bu Kamil biraz sıktı, evet. 3 kere oldu.
3 bölümdür yani.
Yaşlı şey baba esprilerine döndü hani.
Şey gibi oldu abi, bunun birincisi tuttu, ikincisini de sakla turnede kullanırsın diye bir taşak geçersin ya yani.
Kamil'in üçüncüsü. <laughs>
Kamil'in üçüncü turneye çıktılar adam aynı espriden.
Şey güzeldi. Önden şey verdi. Abi Kamil'i araştırmamız lazım dedi. O da araştırdım. Tertemiz görünüyor. Hiçbir şey yok dedi. Yani tertemiz olması aslında bir insanın biraz soru işareti.
Bence de.
İşte mesela bir sahnede hayalet içki içme. Onu getirdi yanına koydu, önüne koydu. Birhaneye gittiğinde antibiyotik kullanıyorum dedi. İçmedi. İşte iki bölüm önce küfür etmemişti.
Yani. Emredersin.
Emredersiniz diyemiyorum ben dedi. Yani böyle böyle küçük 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 bir şeyler koyuyorlar oraya da. Şöyle bir kopukluk var. Dizinin kendi içinde bir kopukluk var. Sezon içi kopukluk. 1 ve 2'de olan hiçbir şeye ilişkin bir şey olmadı.
Evet.
İkinci bölümün finalinde o el başka bir kadın olursa iyi olur demiştik. Anlamsız biriymiş. Yani o olmasa da olur biri çıktı.
Random.
Bir kadın çıktı.
Koca gizli teşkilat Behzat Ç. ile Savcı Esra'nın aşkını kameralardan izliyor. Buna ne diyorsun yani?
İzliyorlar evet. Evet, öyle bir bakış falan izliyorlar.
Ne yapıyorsunuz abi yani? Abi bütün operasyon çekeceğiz ya. Operasyon öncesi ya bizim Behzat'la Esra'yı bir araya getirmemiz lazım ya. Lanet olsun işte bu ya bu. Moral verecek teşkilata ya dostum.
Teşkilatta moralleri yükseltecek hamle bu.
Teşkilatta moralleri yükseltecek hamle.
Bir de yani Milli Asayiş Teşkilatı MAT.
İşte Gökten atmasyon.
Bilmiyorum. Şimdi de arada çok şey boşluklar var. Biraz şey gibi böyle hani <laughs> biz diyor gayri resmiyiz. <laughs> İşte kendi kendimizi finanse ediyoruz gibi bir durum var herhalde. İşte kurucularımızın çocukları da üye oluyor.
Ya TRT'de bir tane Osmanlı dizisi vardı. Öyle gizli asayiş teşkilatı falan.
Ya onlar gibi böyle.
Onun kafasında saçma sapan bir şey uydurmuşsunuz yani.
<laughs> Onlar şey metal fırtına.
Metal
<laughs> Onlar lisede okuyorduk, ortaokulda okuyorduk onları.
Abi geçti o artık yani ne bileyim. Yani Behzat Ç'nin izleyicisinin de yaşı yükseldi. Yeni izleyici kazanmak için de böyle saçmalıklar yapmaya da gerek yok gibi geliyor bana, bilmiyorum. Gerek yok zaten senin izleyicin var yani.
Ya bir şekilde geri getirmeleri lazımdı Savcı Esra'yı burada eğer getireceklerse.
Yani.
Böyle bir konu yazmışlar. Yani karşı taraftaki, bu arada karşıda da bir grup var.
Hı.
Karşıda da ne? Cihangir Ç. Ben Cihangir Ç kullanıyorum.
Ya ben onun spoilerını yedim ama söyleyeyim mi kim olduğunu? Herhalde açıklamışlar galiba.
Zaten her şey açıklamışlar da boş ver kalsın.
Tamam kalsın, öğreniriz.
Şey oynuyor. Pis Yedili'deki Trafo. <laughs> Yani orada da sinirli bir karakter oynuyordu.
Trafo of. <laughs> Oyuncu.
Burada da sosyopat sinirli bir karakteri oynuyor.
Yani kötü oyuncu değil bence.
Açılışı o yapıyor.
Aynen.
İşte dizi kötü bir Ercüment Çözer taklidi sunuyor bize. Hani
Diyecektim sana hani andırıyor mu sana birisini diyecektim de neyse.
yani çok kötü bir yani işte hani trafikte kavga ettiği yani şey kendisine saygısızlık yapan polisi dövdürüyordu falan, bir şeyler yapıyordu.
Hı. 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 Aynen.
Kendisine saygısızlık yapanları işte öyle öyle onları tedavi ediyor.
Hı hı.
Bu da öyle diyor işte.
B tipi Çözer.
işte. Ercüment Ha, kötü bir Ercüment Çözer taklidi izliyoruz. Ve başkan yine aynı rolde.
Evet.
Yine aynı rolde abi. Hani yine baş kötünün yanındaki onu kıçını kurtaran ikinci adam rolünde.
Hı hı.
Ercüment'te de öyleydi. O gitti. Önceki iki sezondaki çocuk vardı işte.
Hı. Ayşe Eren'in şeyin.
Sevgilisini o ve sonradan işte katil çıkacak olan sosyopat katil.
Ha, aynen. Aynen.
O onun ikinci adamını oynuyordu. Şimdi ikinci sezonda göndermişlerdi başkanı. Aradan ufak bir zaman geçirmişler. Başkan geri dönüyor ve bu Cihangir Ç. onun ikinci adamını oynuyor. Aynı rolü oynamaya, aynı şeyleri yapmaya, küfür ediyor sürekli. Mesela bu kendisine hakaret ettiğini düşünen herkes ona kötü davranırken bu onlara küfür ediyor.
Aynen. Aynen.
Ercüment'te de öyleydi. Ercüment'te de küfür ediyordu. Ercüment buna bir şey yapmıyordu.
Hı hı.
Çünkü küfürlü konuşmasının kendisine hakaret olmadığını biliyordu.
Hı hı.
Burada da aynı şey var. Ne oluyor? Bir eldiven olayı koymuşlar. Eldiven alınırken 15 kişiyi bekletiyor. Bu da geliyor onun cezasını veriyor.
Tedavi ediyorum ben onu.
Elini tedavi ediyor.
Hı.
Bir sahne koymuşlar. Biraz iç gıcıklayıcı bir sahne.
Hı. Aynen.
Yani olmuş mu derseniz bilmiyorum. Şey sahnesi, Akbaba'nın Behzat'ın yanına geldiği ve Behzat'ın onu bir güzel haşamat ettiği sahne fena bir sahne değil.
Hı. Hı hı.
Al bunu götür ahlaka ver, ahlak öğrensin dediği.
Yani sanki Star Wars 7-8-9 çekiyorlarmış gibi gelmeye başladı. Böyle Behzat Ç'de olan şeylerin remake'ini izliyoruz böyle.
Olan şeyler
İsimler değiştirilmiş, konu oynatılmış. Yani biz Akbaba'da bu durumu yaşamıştık. Yine yaşıyoruz.
yine oldu.
Bu sefer biraz daha sert yaşıyoruz.
Daha sert evet.
Sonra barışacaklar mı?
Yani burada kesinlikle barışacaklar yani.
Muhtemelen tekrar olacak.
Ne demek barışmayacaklar?
Çünkü gitti.
<laughs> Yani.
Yani ben tanımıyorum etmiyorum dediği savcı Esra'yla hemen son sahnede
Hı. Ya artık yapacağınız işe sıçayım diyeceğim yani. Çok affedersiniz de. Abi Behzat trip attı.
Behzat tribi attı gitti.
Dedi ki ya, hadi git buradan falan çekti. 2 saat sonra sabah oldu. Behzat bir içip geldim. Bütün teşkilat izliyor falan. Sarılıyorlar bilmem ne yani.
Şeyle.
Abi Ahmet Kaya klibi çekeceksiniz diye biz bunu bu saçma yazılmış şeyi mi izleyecektik ya?
Orada o da şey geçmişe gönderme mesaj. Behzat'ın attığı mesaj.
Ha aynen.
Savcı Esra Behzat'ın kavga ettikleri bölümde ana attığı mesajın aynısını Behzat'a atıyor.
Aha. Hı.
O da o Behzat'ı mesajı görünce geri geliyor.
Hı.
Sarılıyorlar. Bölüm bitiyor.
E abi telefonu kırdı. Ne yaptılar dizinin bölümün sonuna doğru yazar şey mi dedi? Ya olmadı be. Neyse. Abi değiştirelim. Yapıştır yapıştır açsınlar mı dedi. Anlamadım ki. Çünkü telefonu kırdı yani.
Yani biraz daha devam edebilirdi sanki bu. Yani bir olayla birlikte hani aradaki buzlar çözülebilirdi.
Yani abicim Savcı Esra cliffhanger'ını 2 bölüm verdiniz. Acık daha da uzun süre kavga edebilirlerdi ya.
Evet yani.
Yani.
Bir de Behzat'ın oğlu var artık.
İşte şey sakat çocuk.
Hürriyet. Orada da bir drama koyulmuş. Böyle üstün zekalı bir çocuk ama işte bir kaza geçirmiş. Sakatlığı var.
Üstün zekalı sakat çocuk. Ben de o yani. Hürriyet mürriyet kim onu hatırlayacak onu.
Ya Hürriyet bile hani o teşkilat bana böyle Kurtlar Vadisi, TRT dizileri falan gibi <laughs> bir çağrışım yapıyor.
E işte diyorum ya teşkilat. Evet.
Ya dediğim gibi hani bunlar biraz şey yazımlar. Yani kendini tekrar etmiş ve yani çok eskide kalmış. Yani hitap kitlesi artık Behzat'la birlikte 15 yıldır takip eden o artık büyümüş kitleye çok hitap etmiyor.
Hı.
Biraz ergen kalmış konu.
Evet.
Bir tane teşkilat var. Teşkilatın ne olduğu bellidir. Bir tane kütüphanede takılıyorlar falan. Neymiş? Operasyon yapacağız. Hepimiz geldik. Ben gelemezdim. Filyasyon yaparlardı. Kim yapacaktı?
Evet.
Teşkilatın bir numarası. Kim teşkilatın bir numarası? Cihangir Ç. Cihangir Ç. Teşkilatın bir numarası olamaz 12 yıl önce. Çünkü Cihangir Ç. 20'lerinde falandır. Hani bir 12-13 yıl önce en fazla.
Evet.
Genç birini oynuyor. Yani o adam 40'larına yakındır ama belki de 40'larındadır. Ama genç birini oynuyor anladım. Hani o kadar yaşlı değil.
Hı hı.
O zaman oturmuyor bazı şeyler. Klik etmiyor. Zaman farkı çok fazla.
Evet.
Savcı Esra'nın ölü olarak geçirdiği süre birkaç sene olsaydı anlayacaktım ama 13 sene var arada yani.
13 sene.
Hani mesela çok mantıklı şeyler söylüyor Behzat. Bu arada Erdal Beşikçioğlu çok iyi oynuyor.
Evet. Ya oyunculuklara ben yine söylüyorum.
Yani
Yine oyunculuklara bir itirazım yok.
Akbaba'yla işte Hayalet'in kavga ettiği sahne iyi.
Ha.
Hayalet'in o cinayetteki kolona sıkıştırılan ceket ceset hikayesindeki komik unsurları verdiği oyunculuk iyi.
Hı hı. Hı hı.
Yani güzel şeyler var ama konu biraz dediğim gibi ergen kalmış durumda.
Evet.
Umarım daha ciddi bir şekilde çözmeye çalışırlar. Çünkü ilk iki bölümdeki konu gayet ciddi bir konu. Mesela bu tamamen başka, karikatürize, Hatta işte dediğim gibi işte metal fırtına, Türkiye'yiz biz, Amerika'ya karşı şöyle olacağız böyle olacağız.
Hı hı. Hı hı.
Bizim arkamızdan oyunlar oynanıyor kafasındaki hani ergen duygularını okşayacak hikayeyi monte ettiğin zaman sen oraya, umarım ilk iki bölümde anlattıkları konuyu sulandırmazlar.
Hı hı. Ya çünkü abi ilk iki bölüm sen Sinan Ateş cinayeti kopyasını anlatıyorsun. Kara para aklama muhabbetleri anlatıyorsun. Derin konuya girdin diye aa güzel yine derin bir konuya giriyor dedik. Üçüncü bölümde uyduruk bir şey izledik biz yani.
Yani biraz şey havada.
Çok.
Umarım yani böyle derinleştirirler, daha böyle ciddi bir hal verirler. Şu anki haliyle çok karikatürize duruyor. Teşkilat meşkilat dediği şey yani görünce hani neyin teşkilatı hani.
Hı. Bu dizi kaç dakika? 45 dakika mıydı bu bölüm? 50 dakika mıydı?
Hı hı.
Abi 2 saatlik Behzat Ç. bölümünde bazen affedersin uyduruk müzik klibi çekme sahnesi oluyordu da 2 saatte o dizi. Ya burada zaten 45 dakika. Abi 45 dakikada bize 3 bölümde 2 tane müzik klibi izlettim. Biri mezar başında.
Yani işte onu yapmak her bölüm bir tane koymuşlar.
Biri parasını verdik klibini çekelim mi dediniz yani. Bir de
Ya her bölüm fena olmayan bir şarkı almışlar. İşte bu bölümde de Ahmet Kaya vardı. Geçen bölüm neydi o?
bunlar da açılım yapmışlar.
İlk bölüm yine vardı. Her bölüm iyi bir şarkı alınmış ve o hani bölümün sonuna bir hava katsın diye vermişler. Fena bir fikir olmayabilir, olabilir, yapabilirsin bunu. Yani bu da bir sıkıntı yok bence. Yani
Bence zaman konusunda bir sıkıntı var ya.
ama şey değil. Yani böyle eskiye çok öykünürken kendini taklit ediyor ve oradaki bağlan 13 yıllık bağı kopmuş durumda biraz.
Hı hı. Evet.
Hani onu veremiyor. Mesela kızı Ayça Eren hani giremedi diziye.
O da bir türlü giremiyor diziye. Aynen.
Şey de giremedi yani Kamil de giremedi diziye.
Evet.
İkisi de hani böyle konu mankeni gibi takılıyorlar.
Hatta kendileri de fark etmişler sokamadıklarını. Üçüncü bölümde emniyet müdürüne şeyi sordurttular ya. Ömer Harun muhabbeti.
Ha mesela Ömer Harun'u böyle bir cümleyle anlattılar.
Ömer Harun muydu? Neydi o da artık?
Yok Osman Harun.
Osman Harun. Osman Harun'u sordurttular. Yani <laughs> o kadar sokamamışlar Kamil'i içeriye.
Mesela o çok kötü bir sinemacılık, filmcilik şeyi.
Aynen.
Yani lafla anlatıyor ne olduğunu.
Bize göstersene ne oldu.
Bir şey göstermiyor. Off screen oluyor.
Bir tane bizim öteki tarafta bir kız vardı ya, onun peşinden gitti.
İşte o kız vardı ya, işte o vardı ya, bu vardı ya.
He, gitti. Aynen. Hani vardı ya, hatırlıyor musun? Remember? Ha? Böyle biri vardı. Onun peşinden gitti.
Yani tam zaten seviyordu falan.
Ha.
Hani öyle bir şey yapmışlar ama hani küçük bir şey gösterseler en azından hani fena olmazdı.
Ha.
Bize sadece off screen, bu da böyle olmuş dediler. Bu iyi bir filmcilik değil ama demek ki yapamadılar.
Ya.
Bakalım yani 4. bölüme ne kalacak bilmiyorum. Yani o direkt bu konu mu devam edecek? Sinan Ateş cinayeti mi devam edecek?
Hmm.
Abisi hapse girdi. Kara para olayı mı devam edecek?
İşte hapiste de yine bir sahne vardı. Yani komikti. Komik.
Yani yapmışlar işte.
Yapmıştı. Başka da bir şey yok yani. Bu bölüme söyleyebileceğim tek şey büyük bir hayal kırıklığıydı benim için.
Yani hayal Demiyorum ama ben zaten böyle bir şey bekliyordum.
Hı.
İkinci bölümde söyledim hani nasıl bağlayacaklar derken ondan bahsediyordum.
Hı hı. Aynen.
Çok iyi bir iş çıkaramamışlar o bağda.
Evet.
Esra'nın girişi biraz şey oldu. Oraya bir işte çocukla drama katmışlar.
Hmm.
Bu arada çocuk ikisine de benzemiyor.
<laughs> Alakasız çocuğu yapımcının <laughs> torunu muydu nedir artık yani?
Hani çocuk ikisine de benzemiyor yani.
Yok.
Anasına da babasına benzemiyor çocuk. Umarım hani dediğim gibi burayı böyle bağlayabildik. Hani bu kadar oldu.
Hı.
Buradan sonrasını hani toparlarlar.
Ha, bakalım.
Bakalım göreceğiz.
Ya bu iş bizim çok nefret ettiğimiz Behzat Ç'nin 4. sezonunun hikayesine doğru gidiyor gibi ya.
Çok ya ben onunla nefret etmemiştim ama yani çok kötü bir yere gitmişti.
Ya nefret ettim diyemem de çok kötüydü. Yani. Evet.
Yani bağlamından kopmuştu tamamen.
Öyle bir yere gidiyor bu da. Bu da saçma sapan bir şey oldu yani.
Evet. Yani çok kopmuştu yani olaydan. Bu da
Orada da işte teşkilatlar kapışması vardı. Ercüment Çözer'i indirdiler mi indirmediler mi havada bıraktılar.
havada bıraktı.
Devam edecek mi etmeyecek mi derken karşımıza zaten bu Çekiç ve Gül gelmişti. 3. sezonun sonunda yıllar sonra geldiğin yeni hikayenle de aynı noktaya doğru gidiyorsun.
Yıllar sonra geldi.
Ben anlamadım yani ne yapmaya çalışıyorsunuz. Bilmiyorum. Daha fazla ben bir şey ekleyemiyorum. Senin varsa ekleyebilecek bir şeyin.
Yani bakalım dediğim gibi bundan sonraki bölümlerde ben bir toparlama bekliyorum.
Yani.
Oyuncu dediğim gibi duygu vermesi gerekiyordu.
Hı hı.
Verdi. Oyunculuk koyması gerekiyordu ortaya, koydu.
Hı hı.
Yani o ilk iki bölümde yaptığı girişi kurtardı aslında.
Hı hı.
Yani girişte yaptığı sıkıcı bölümlerden ziyade bu bölüm daha hareketli bir bölüm aslına bakarsan. Oyunculuklar ve karşılıklı diyaloglarla geçen işte.
Hı hı. Yani evet, dediğin gibi bence de bağlayamamışlar ve gidecek yeri bakalım göreceğiz. İnşallah senin de dediğin gibi derine inmeye devam ederiz diyeceğim ben.
Evet, ben de yani bir bağlantı bekliyordum.
Hı hı.
İlk bölümle ilgili bir bağlantısı zaten yok. 12 yıl öncesine bağlamaya çalıştığı bölüm bu oldu.
Hı hı.
Oyunculuklar gelişti. Duygu verdi.
Hı hı.
Güzel o hani evindeki diyalog yok demiştin, verdi.
Evet. Aynen.
Behzat'ın kendi iç sıkıntısını verdi.
Hı hı.
Savcı Esra'yla olan karşılıklı oyunculukları çok iyiydi falan filan.
Hı hı.
Ve hani klasik bir arka fon cinayeti vardı bu bölüm.
Evet. Aha.
Hep Behzat'ta gördüğümüz ona öykündü ama evet biraz tekrar ediyorum kendimi. Kendinin karikatürüne döndü bazı yerlerde ve iyi bir bağlantı değildi.
Aynen. Aynen.
Umarım sonrasını daha iyi yazmışlardır.
Bölüme puanını alayım o zaman senin son olarak.
5.5'tan 6.
Ben yine 5 veriyorum. Daha aşağı inmem. Oyunculuklar çok iyiydi çünkü. Daha aşağı inmez. Ya oyunculukların dışındaki her şey benim için çok kötüydü. O yüzden 5 yeterli, kafidir. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok, çok bile anlattık.
Evet arkadaşlar, buraya kadar bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya 4. bölümde görüşmek üzere. Tabii bizim kaçırdığımızı veya eklemek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara bekliyoruz. Orada sizinle sohbete devam edelim isteriz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, kanalımıza abone olmayı ve belki katıl butonundan da bize böyle minik bir destek olmak istersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.